Prenses Alice.
Yes.
Yaşasın.
Let's go.
Uh-oh. Oh. <laughs> Endişelenme lütfen, arabalarımızı bulacağız. Tamam. Sanırım araba orada.
Oh, yes.
Haklısın Alice. Hadi buraya bakalım. Hadi gidelim. Belki araba buradadır.
Okay.
Ah! Alice bak. Sarı arabayı bulduk. Teşekkürler. Sarı arabam yaşasın. Hadi gidelim Alice. Hadi buraya bakalım. Hmm. Yeşil arabayı bulalım. Tamam. <gasps> Alice bak, yeşil arabayı bulduk. Yeşil araba. Teşekkürler Alice. Yeşil arabamı buldun. Alice gidelim. Yaşasın, kırmızı arabayı bulalım.
Oh no!
Alice hadi buraya bakalım. Tamam. Kırmızı arabayı bulalım. Yaşasın, kırmızı arabayı bulduk.
Teşekkürler Alice. Beşlik çak. Tamam. Alice sadece bir araba kaldı. Mavi. Mavi arabayı bulalım. Hadi buraya bakalım. Hadi mavi arabayı bulalım. Alice acele et. Chris'in arabasına ihtiyacı var. Hmm, Alice bak. Mavi arabayı buldun. Tamamdır. Teşekkürler Alice. Tüm arabaları bulduk.
Yaşasın.
Yaşasın.
Uh-huh. Oh. Yummy. Yum, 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 yum.
Üzülme Alice. Hadi meyveli dondurma yapalım. Hadi gidelim.
Okay.
Alice şekli seç. İyi seçim Alice. Karpuz, ananas, çilek, portakal dondurması yapabiliriz. Karpuz, iyi seçim. Karpuz buldum.
Uh-huh.
Alice bak bir tane daha buldum. Hazır, hadi gidelim.
Beep, beep, beep. Bye-bye.
Aa, hadi dondurma yapalım.
Uh-huh.
Hazır. Hadi koyalım. Ve şimdi dondurucuya koyalım. Dondurma donana kadar beklemen gerek.
Hmm.
Dondurma hazır. Hadi açalım. Bu senin için.
Thanks.
Beğendin mi?
No, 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 no.
Başka bir tane yapalım.
Okay.
Alice ne istiyorsun? Çilek iyi seçim.
Aa, çok fazla çilek. Alice bak, arılar. Arılar çileklerimizi çalmak istiyor. Koş.
Oh no!
Oo. Hmm, çilek. Hadi yapalım. Alice onları buraya koy.
Uh-huh.
Tamam.
Uh-huh.
Hadi dondurucuya koyalım.
Oh.
Ha? Alice hazır.
Okay. Uh-huh.
Beğendin mi?
No!
Tamam, hadi bir tane daha yapalım. Birini seç. Al portakal.
Uh-huh. Okay.
Ve biraz da sihir.
Oh.
Vay canına, işe yarıyor.
Uh-huh.
Hadi açalım. Vay canına.
Uh-huh.
Hadi başlayalım. Ve şimdi dans edecek vaktimiz var.
Okay. La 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 la.
Aa, hazır. Yaşasın. Oh. Beğendin mi?
No, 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 no.
Başka bir tane yapalım.
Uh-huh.
İstediğini seç.
Oh.
Ananas. Tamam. Hadi gidelim. Alice bak.
Oh.
Aa, bir ananas buldun. Oo, vay canına. Hadi içine koyalım.
Uh-huh.
Hazır.
Hazır.
Aha.
Aha.
O hazır. Vay canına, çok hızlı. Hadi deneyelim. Hı hı. Hmm, vay canına.
Vay canına.
Hmm. Beğendin mi?
Oh no!
Bir fikrim var. Hadi tüm tatları karıştıralım.
Aha.
Portakal, karpuz, ananas, çilek, dört tat.
Oh. Uh-huh.
Bir, iki, üç, hazır.
Hazır.
Vay canına. Hmm.
Lezzetli.
Lezzetli, haklısın. Başardık. Çak bir beşlik. <laughs> Hadi hadi hadi. Dur dur dur. Aa Alice.
Oh. No, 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 no. Oh no!
Ne istiyorsan onu seç. Oo, bu bir prenses.
Uh-huh.
Alice, çok güzelsin. Bunu sevdim.
Oh. Uh-huh.
Alice, dikkatli ol. Aa Alice. Aa, merak etme, sana yardım edeceğim.
No, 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 no. Uh-huh.
Birini seç. Bu bir unicorn. İyi seçim Alice. Alice bak. Bu bir unicorn.
Uh-huh.
Yaşasın. Alice, hadi topu bana at.
Okay.
Oh hayır Alice. Bana yardım eder misin lütfen? Teşekkürler Alice.
Uh-huh.
Bu bir aslan. Tamam. Teşekkürler Alice. Ne oldu?
Oh no!
Bu bir aslan. Koş.
Alice, iyi misin? Sana yardım edeyim.
Uh-huh.
Dondurma. Vay canına. Alice bak. Aa, bu bir dondurma arabası. Burada bir sürü lezzet var. Kivi, çilek, portakal, karpuz. Ne seversin?
Oh.
Portakal. İyi seçim Alice. Güzel. Hadi deneyelim. Oo Alice, yavaş yavaş. Alice üzülme. Tedavi edelim. Aa, sonuncusu.
Uh-huh.
Tamam. Güle güle Alice ve dikkatli oyna.
Okay.